Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle mini pizza görünümlü çok güzel poğaçalarla geldim. Hem de beslemeler için gerçekten ideal diyebilirim. Hemen sizleri bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. Ben iki ölçü şeklinde yaptım. Dilerseniz yarım ölçüde yapabilirsiniz. 2 su bardağı ılık su, 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ güzelce aldım. Üzerine 2 paket kuru toz maya, 4 yemek kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 adet yumurtanın akını güzelce mayam içerisinde eriyene kadar karıştırıyorum. Tamamen içerisinde erimiş olan mayamın üzerine artık un ilavesi yapabilirim. Yanımda 10-11 su bardağı un var arkadaşlar. Ele yapışan böyle yumuşak bir hamur yapacağız. Bu yüzden çok kuru, sert bir hamur olsun istemiyoruz. Poğaçalarımızın yumuşak olması için böyle hafiften ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Dinlenmesi için hemen yaklaşık bir saat kadar üzerini kapatıp dinlendirdim. Mayalanan hamurumu artık şekil verme zamanı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde dinlendi. Ben hemen tezgahıma alıyorum. Bir hamur kartıyla eşit olabilecek bir şekilde bölüyorum. Şimdi artık tepsi mayasına geçebiliriz. Şöyle yuvarlak bezeler halinde koparıp bütün hepsini tepsimin içerisine diziyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde de dinlenmiş. Ve kenarda malzemelerim var. Tepsi mayası gelene kadar malzemelerimi hazırladım. Şöyle bir bardak yardımıyla dilerseniz ya da benim gibi parmaklarınızın ucuyla bütün hamurların içerisine çukur açıyoruz. Ben bu şekilde daha rahat ettim açıkçası. Böyle bu şekilde hepsinin içerisine hafiften çukur açıp sosumuzu ve yumurtanın sarısını sürebiliriz. Yumurtanın sarısı malzemelere değsin istemediğim için şöyle ilk önce bir çatal yardımıyla delikler açtım sosu için ve kalan yumurtanın sarısını, 2 adet yumurtanın sarısını bir fırça yardımıyla bütün kenarları güzel bir şekilde sürüyorum. Ardında kenarda hazırlamış olduğum salçalı sosum var. Sosumun tarifini videomun altında açıklama kısmında bulunduracağım. Sosun içerisinde salça, tuz, sıvı yağ, çok az da kekik var. Güzelce onları sürdükten sonra sucuk, kapya biber, sivri biber, kaşar peyniri ve mısırları da sırasıyla olabildiğince düzgün koymaya çalışıyorum.
En son mısır ve kaşar peynirini de koyduktan sonra artık fırına gönderebilirim arkadaşlar. 200 derecede alt üst ayarda da pişirebilirsiniz. Kurusun istemiyorsanız özellikle bu tarz şeyleri fanlı ayarda pişirmenizi önermiyorum. Şimdi 200 derecede alt üst ayarda fırına gönderdim. Tamamen pişmiş olan poğaçalarımı şöyle fırından aldım arkadaşlar. Üzerini kızardıktan sonra alabilirsiniz. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Üstünü hemen örteceğim arkadaşlar. Yaklaşık 10-15 dakika üstünü örttüm. Yumuşaması gerekiyor. Yoksa aksi takdirde kuruyabilir. Şöyle yumuşacık çok güzel bir poğaça oldu diyebilirim. Sizler artık yavaş yavaş servis kısmını izlerken ben de videomun sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız, bütün sorularınıza yorumlar kısmından tek tek cevap veriyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.